Jess tamamen çizim sürecine daldı.
Oh man!
Ama çocuklar bayağı yaramazlık yapıyorlar. Hey, dikkatli olmalısınız. Resmi mahvettiniz. Ama yeni bir şey keşfettiniz. Ne bu? Ne acaba?
Wow!
Birlikte anlayalım. Sıkıntıdan uzak durun. Challenge başlıyor.
What?
Jess'in elinde ne var? Çocuklar, kurallar basit. Kim daha iyi çizecek o hediyeni alacak. Lily elinden geleni yapıyor. Sadece çılgınca bir hızla çizer. Öyle yapıyor ki kağıt dumanlandı. Dikkat et, yoksa itfaiyeci aramak zorunda oluruz. Zack de katılmak istiyor ama kalem almak o kadar da kolay değil. Emma ise başka bir yol buldu. Herkes çizim yaparken bir şeyler inşa ediyor. Bakalım.
Okay.
Vay be, Lily de ne güzel olmuş. Zack, bu eski bir şey. Ama Emma da çok doğal. Bu bir telefon kutusu. Ve Lily kazandı. Ödülü alsın. Ama Lily'ye yeterli beceri yetmedi. Sadece çizim yapmaya çalışmalısın, anladın mı aptalcık? Bir sonraki roundu başlıyoruz. Aa, çanta. İlginç. Ve içinde buna inanamayacaksınız. Altın külçe. Gözlerinize dikkat edin arkadaşlar. Böyle daha iyi. Bu turda gözleriniz kapalı olacak. Fırçaları alın ve başlayın. Çocukların nasıl çizdiğini izleyin. Evet, bazıları biraz lekelendi ama sorun değil. Her sanatçının kendi tarzı olduğunu unutmayın.
Oh?
Ama Zack galiba hile yapıyor. Bu hiç adil değil. Resimleri değiştirdi.
Stop.
Ve Jess bunu fark etmedi. Bakalım şimdi kim kazanacak? Gerçekten kurnaz Zack mı? Evet, bu sefer seçim o kadar da zor değil. Tabii ki Zack kazandı. Onun için mutlu musun? Evet, altınları alsın. Ama onu nasıl değiştirdi? Gerçek bir zengin oldu.
Sürpriz! Ne var orada? Of Jess, ciddi misin?
No!
Çok iğrenç. Kimse bunu mükemmel bir şekilde çizmek istemiyor. Bu yüzden kızlar renkli kalemleri çabukça alıyorlar. Zak sana kahverengi. Jess şaka yapıyor. Alnına tuvalet kağıdı geldi. Yani bu bir kaza değil. Challenge'ı daha ilginç hale getirmenin bir yolu.
Oh, man!
Bu arada Zak gerçekten iyi gidiyor. Kazananı kim olduğunu öğrenelim mi? Lily kesinlikle zorlamadan kendini. Emma evet, güzel çiçekler. Ve Zak'ın da ilginç ama oldukça gerçekçi bir resmi var. Evet, herkes şunun kimin alacağını biliyor mu? Zak yakala. Zak dehşete kapıldı.
What?
Rahatlayın ya, sadece bir oyuncak. Skittles seviyor musun? Ve en iyisi özellikle Skittles çok fazla olduğunda harika. Ve görev hala aynı. Çizmek ve kazanmak. Hadi gidelim. Emma şeker çizmek için nasıl süper bir yol buldu. Zack şokta.
Wow!
Lily ise basit ama etkili bir yol buldu. Sadece parmaklarıyla çiziyor. Ne oldu gösterelim mi? Tüm çizimler ödüle layık görünüyor. Peki o zaman hepinizi alın. Vay canına, Jess şaka yapmıyor. Korkunçtu. Ama çok fazla şeker olması çok iyi. Kesinlikle herkes için yeterli. Kelimenin tam anlamıyla ileriyoruz. Ne bu geldi? Evet, çok fazla patlamış mısır. Tamam, çizin. Ama Jess her zamanki gibi şaka yapmak istiyor. Evet, bu patlamış mısır yağmuru biraz rahatsız edici değil mi? Çok zor çizmek.
Zak kolay yol seçti. Yemek yemeye karar verdi. Emma ise sakin sakin istediğini yapmak istiyor. Şemsiye iyi çalıştı. Ve Emma'nın muhteşem bir resmi var. Ne kadar detaylı. Lily bu ne böyle? Hiç benzemiyor. Sakın göstereceği bir şey yok. Emma tebrikler. Adil bir zafer. Şimdi bol bol patlamış mısır var. Evet, çocuklara da biraz verirsin. Ve bu arada eğlenceli bir şey icat ettiler. Şimdi Jess'e bir şaka yapacaklar. Yani böyle de olur. Hadi ama sıkılmayın. Bu arada markalı çanta var şurada.
What?
Galiba Lily markalar için çıldırıyor. Çocuklar onu anlamaz neyse. Lily elinden geleni yapıyor. Ama yine de kötü gidiyor. Ve Zack hiç çaba göstermiyor ve harika bir çizim yapıyor. Nasıl böyle? Lily çantayı o kadar çok istiyor ki her şey yapacak. Acaba hile yapabilir mi? Resimleri gösterin çocuklar. Oo Lily, ne kadar hile yapmaya çalışsan da daha iyi çizemeyeceksin. Zack'ın resmi çok güzel. Hey çocuklar, kavga iyi bir şey değildir. Ama perişan bir çanta çıkıyor. Ama Lily her haliyle onu seviyor. Çok mutlu. Evet, biz anlayamayız onu. Ne var ya, sadece çok acı bibercik.
Oh, man!
Neden bu kadar korktun? Kesin mi istemiyorsunuz? Ya tamam ya, yine de çizmek zorundasınız.
What?
Zack biraz fazla endişeli. Ama kızlar çiziyorlar bile. Ama sanırım Zack bir şeyleri düşündü. Bir bakalım.
Oh, yanlışlıkla resmin üzerine su döktü. Şanssızlık.
Wow. What?
Ama hile başarısız oldu. Hilenin büyülü olduğunu ortaya çıktı. Bu yüzden Zak kaybettin. Bu biberi kim yiyecektir biliyoruz artık. Zak, kabullen. Kabullen artık. İşte biberi ısırıyor ve tepkisini biliyoruz. Çok acı. Oh, bu acı tat. Korkunç resmen. Zavallı Zak. Sizi unuttum ya. Düzelteceğim şimdi. Kola çeşmesi harika. Ben böylesini hiç görmedim. Pekala, başlayın. Böyle bir ödül için yarışmaya değer. Sanırım rakipleri nasıl yeneceğimi zaten biliyorum. Kola çizeceğim. Yani mümkün olduğunca inandırıcı olacak. Vay, daha iyice bir fikir. Ama en ideal planı bile yok edebilirim. Ne oldu?
What?
Lili'den kurtulmamız gerekiyor. Boyalarım gitti. Şimdi ne yapacağım? Geriye kalanları çizmek zorunda kalacağım. Zamanınız sona erdi.
Stop!
Ama bu boş bir sayfa. Bu işe yaramaz. Yeşil çeşme çok da gerçek gibi görünmüyor. Bella'nın harika bir resmi var. Sen benim en iyi öğrencimsin.
Oh, yes! Bye-bye.
Aferin sana, aferin. Bu çeşme artık benim. Bu harika. Onu biraz kıskanıyorum. Endişelenme, biz de kola deneyeceğiz. Bu harika bir fikir.
Wow.
Birisi benim çeşmemden içiyor. Hiçbir fikrim yok. Tamam, başka zaman kola içeceğim.
Önünüzde resim tanrısı. Vay be, bu doğru çekicin. Bu doğru ve onu çizmeliyiz.
Mm-hmm.
Vay be, mükemmel görünüyor.
Uh-huh.
Onu kağıda aktarmak için bir minik kopisi bana yardımcı olacak. Sadece daire içine alacağım ve iş bitti.
Wow.
Ama ben kolayca kendim halledebilirim. Acele etmenizi öneririm. Beni kızdırmayın. Emma'nın hızlandığını görüyorum. Böyle bir ödül için yıldırım atmaya hazırım. Tamam, hazır. Emma şuna bak.
Huh?
Bu arada resimleri değiştireceğim. Zaman doldu. Resminizi bekliyorum. Eminim benimki en iyisidir. Ama bu o değil. Benimki uygun mu?
Mm-hmm.
Kazanan açıktı. Bu Lily. Çizmin dahice. Artık onur tahtasındasın.
Wow.
Ödül için koşuyorum. Herkese teşekkürler. Siz olmasaydınız bunu yapamazdım. Sadece kazanan çekici kaldırabilir.
Ah!
Ve bu benim. Çünkü en iyi çizim bana ait.
Huh?
Şimdi her şeyi kanıtlayacağım. Lily geri çekil. Kaldırmama izin ver. İşe yaradı. Peki tamam, çok da istemedim. Kavga etmeyin kızlar. Yeni ödül geliyor. Bu iğrenç koku nereden geliyor? Çok korkunç. Zarif ve eşsiz peynir tanışın. Size söz veriyorum, bunun için savaşmaya değer. Bunu kesinlikle yapmayacağım. Korkunç bir şey çizip kaybedeceğim. Belki de en basit tur budur. Ama ben denemeye hazırım. Bunu neden yapıyorsun anlamıyorum Lily. Anlamıyorum, kendi kendine oldu. Ama her şeyi düzeltmek için asla geç değildir. Ne kadar beceriksizim.
Huh.
Beni önemli bir fikre yönelttin, sağ ol.
Huh?
Bella ne yapıyor?
What?
Çiziyorum. Daha doğrusu zaten her şeyi çizdim. İşte bu, kum bitti. Ben kesinlikle kazanacağım. Ben boya döktüm resmime.
Mm-hmm.
Benim noktam hiç benzemiyor Penny'e. Yanlışsın Bella. Bu minimalizm, iyisin, iyisin.
No.
Peynirden nefret ederim. Ne kadar iğrenç. İğrenç. Üzüldük Bella. Sıkılmayı kesin kızlar. Size ilginç bir şey getirdim. Bu büyük bir kozmetik çantası. Ellerini ona doğru çekmek için erken. Önce çiz. Sadece dokunmak istemiştim.
Mm-hmm.
Ödülümüzü beğendim. Kazanmak için her şeyi yapmaya hazırım. Ben de vazgeçmeyi planlamıyorum. Sanırım zor bir zaman geçireceğim. Tamam, en önemlisi başlamak. Görünüşe göre Bella işinden memnun değil. Herkes sanatçıyı üzebilir. Size rağmen gerçekten harika bir şey yapacağım. Hiçbir şey göremiyorum. Işık beni kör etti. O neydi öyle? Aslında burada fotoğraf çekmek yasak. Al bakalım Bella, kuralları çiğnemek mi istedin? İşe yaramaz. Son saniyeler kaldı. Tamam, zaman bitti. Ben çok çalıştım. Buna rağmen Lily de çok daha iyi çıktı. Ben kazandım, yaşasın. Kutluyorum. Bu sandığı hayalini kurdum. Ne kadar çok şey var içinde. Daha fazlasını eklemenizi öneririm. Örneğin boya fırçaları koyabilirsiniz.
Bu ne? Yeşil sana yakışıyor Lili. Evet. Bunu bilerek yaptığını biliyorum. Yeni bir hediye görmeye hazır mısınız? Bakın, kablosuz kulaklıklar. Ne kadar zamandır onları hayal ediyorum. Hoşuna gideceğinize emindim. Her şey sizin elinizde. Acele etmemeliyim. Kasılmalıyım. Bu benim hayalim ve bugün gerçek olacak. Gerçekten harika bir çizime ihtiyacım var.
Aha.
Evet, buldum. Sıradan kulakları almanız gerekiyor. Daire çiziyoruz. Tam isabet. Emma'nı geçmeliyim. Olamaz, kalemim kırıldı. Bu da. Belki de onları çok bastırmamalıydın. Emma haklı. Sakinleşmek gerekiyor ve doğru bir şekilde çizmek. Umarım bitirdiniz. Yine de sizi durdurmam gerekecek. Zor seçim. Emma, zafer senin. Teşekkürler. Olamaz. Çok çalışmıştım. Sadece şanssızız. Bana kulaklıkları ver. Yakala Emma. Ama neden bu kadar büyükler? Bence tam senin için. Beni üzemezsiniz. Onları hoparlör olarak kullanacağım. Bu iyi çıkış yolu.